Merhaba arkadaşlar. Bugün baştan sona kadar Human Fall Flat'i yapabildiğim kadar e, tamamlayacağım. Ama bunu trollerle yapacağım. Yani hani yapabildiğim kadar trollerle yapacağım. Eğlence başlayalım. Trollümüze şöyle. Ben burada ne troll yapacağım ki? Direkt kapıdan geçsem. Burada troll olmaz. Direkt kapıdan geçmek zorundayım. Kapıdan geç. Şimdi de merdivenden çık. Normal bir şey gibi. Tuşa basmayacağım. Çünkü bu troll olacak. Şuradan şöyle. Eh, eh. Hadi. Ha düşme. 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 Ya düştüm ya. Yok, düştüm düştüm. Düştüm. Olmadı. Oh, yine düştüm. Olmadı. Kalk lan. Kalk lan yukarı. Kalk. Örümcek mumya. Süper örümcek mumya. Örümcek mumya. Örümcek mumya. Mumyalar böyle yanmaz. Mumyalar tuvalet kağıdı atar. Mumyalar tuvalet kağıdı atar. Kollarını kontrol et. Ha, evet ben çok saçma ettiğim için beni şey öğretiyor şu an. Biraz geç demedim mi ki? Tamam. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamam. Çıkamıyorum. Çıkamam. Çıkamam. Mama. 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 Mama ne alakalı şimdi? Böyle nasıl yaptım ben? Ka- kendi kafama tuttum daha demin. Ananik. Ananik. Ben şuradan şuraya zıplayabilir miyim ki? İ, i, olmadı. İ, öl. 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 Evet. Aferin.
Kendimi kaldırmadım. Bak, hiçbir şeye dokunmayacağım. Sadece zıplaya dokunarak lan böyle yapma. Sadece zıplaya dokunarak e, oyunu bitireceğim. <laughs> Hayır lan, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey asla olmaz. Ferdi, Ferdi. Dur lan, burada troll yapmayacaktık ya. Ben unuttum. Yanlış bir yerde troll yapıyorum ben. Yanlış bir yerde. Yanlış bir yer burası troll için. Şimdi troll için doğru bir yer. Hops. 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 Olmadı. Burası da doğru bir yer değilmiş. Demek ki burada nasıl gideceğim? Oh. Bas şuraya. Bas lan şuraya. Bas lan. Bas. Heh. Troll için doğru yere daha gelmedik arkadaşlar. Bu yerler troll yerleri değildir. Bunu aklınıza koyun. Bunlar troll değil. Şimdi ben burası trollmüş. Buraya da bakalım. Burası troll müymüş? Aa, burası troll değilmiş. Dur lan. Kalk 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 kalk. Hop. Lan olmadı. Kalk. Kalk şuraya. Atla. Ben basmıyorum. Ha, tamam. Oyun bug'ı gittiydi. <laughs> Ne yaptım ya? Hadi. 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 Hadi hadi hadi. Hadi şarkı. Hadi şarkı mı? Hadi diye bir şarkı yapsam. Hayır hayır. Başka bir şarkı. Ee, tuk tut tut. Bir gün sizlerle beraber bir şarkı yapacağız arkadaşlar. Oha, ikisinden nasıl aynı anda bastım? Bakın şimdi e, dur ya. Kapansana ya. Ya kapan ya. Çek noktası değil hadi. Hadi kapandı şimdi. Tam açılırken ben elimi oraya sıkıştıracağım.
Hadi. Lütfen yapabileyim. Benim refleksim çok iyi değil. <laughs> Olmadı. Ben nasıl yapacağım? Daha demin yaptım ama. Şöyle mi? Nasıl yapıyorum? Bana bir fikir var. Şöyle. Birine basınca oh oldu. Ya yapamadım. Dur bir dakika. Şöyle yapsak. Dun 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 dun. Bir dakika. Anam. Anam ve tof. Çok güzel atladım. Uçamazlar. Fakat uçamazlar ve asla. Oyun bana kızıyor. Oyun bana kızıyor. Oyun bana kızıyor. Oyunu döveceğim. Elimi şuradan al. Dur. Şöyle yere eğilirsem buraya da dövebilirim. Oyun burası da. Kendim ben de oyunu birine döveceğim. Kendim dövemiyorum. Dövdüm lan, bir tane vurdum. Fener. Bu feneri almam gerekiyor. Hadi. Oğlum. Hadi. Hadi. Hadi lan. Sen çok saçma bir şeymişsin. Fener. Hayır. Dur dakika. Sen fener falan değilsin. Ben onu anladım. Şimdi burası troll arkadaşlar. Böyle troll ile geçebiliriz. Gel. Şöyle. Gel. Heh. Çok güzel geliyorsun. Çöp kutusu gel buraya. Şöyle zıplıyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Süper, çok güzel. Süper, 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 süper. <gasps> Süper. Süper mumya düştü. Olamaz. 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 Olamaz da olamaz. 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 Çok kötü ya. Çok kötü.
Çok kötü bu. Lan of. Trollümüzü yapalım şimdi hemen. Ya oğlum niye olmuyor troll? Ben bir brol. Troll. Troll bir brol bir. Troll bir brol bir. Troll bir brol bir. Aynen troll bir brol bir diye bir şey, bir şarkı yapacağız arkadaşlar size beraber. Troll bir brol bir. Troll obi. Göbeğimi sallayacağım obi. Ne güzel bir obi. Troll obi. Troll obi. Ne güzel obi. Düşme! Ya senin gibi şey. Düşme dedim ben sana. Niye düşüyorsun? Bir de üst üste buraya düş. Tabii tamam. Tamam tamam. Burada çok yer varmış. Bir dakika. Kapı kilitli mi yoksa? Evet evet. Düşündüğüm gibi. He ben. He, tamam. İyi, buraya da troll de geçmişiz arkadaşlar. Ama bir türlü geçemiyoruz oyunun kontrollerini. Zor yaptığım için. Aa, çok güzel bir şey yaptım daha. Eh, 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 eh. Dön dön dön. Aa, buraya oturabiliyor mu? Buraya yatacağım ben. Ananı, bunu yatabiliyorum. Ah çok güzel. Değil mi? Ya gel lan buraya. Neyse. Benim bölümü geçmem lazım. Hayır düşme. Düşme. Oyunun kontrollerini çok iyi biliyorsun. Zaten düşmek zorundaymışım ama. Neyse. Aman. Aman şunu. Ben böyle yetemem. Şöyle çekmem gerekiyor. Evet. Çek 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 çek. Lan ben çok çektim. Çek çek çek. Oğlum çok çektim. Çek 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 çek. Evet tamam oldu.
Olmadı, hayır. Çok çektim. Çek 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 çek. Oldu mu? Oldu. Bu da olur. Şimdi zıplayarak merdivenden çıkıyoruz. Bunu kimse yapmasın. Bak buradan da gelenler var. Yapmayın lan bunu. Yapmayın lan. Kimse yok ama neyse. Arkadaşlarımız da yapmasın. Seni içeceğim bak. Seni içeceğim. Eh. Ay ay ay. Lan düşüyordum. Düşüyordum. Bir çok garip sesler çıkarıyorum düşerken. Lan nasıl düşmedim? Aa, üst üste. Üst üste. Bu ne? Bu ne lan böyle? Oğlum. Gel lan, burada bir şey var. Burada bir kutu, gizli bir kutu var. Bunu alacağım. Orada karanlık şeyler var. Oraya gitmek istemiyorum. Kumasa bile canavar olmaz ama. Neyse. Ben ileri gitmek istemiyorum. Hadi. Oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Gel lan. Ya ben niye bunu çıkaramıyorum? Kendim çıkayım daha iyi. Dur. Gel lan şuraya. Hadi. Hadi gel buraya. Çıktım şuraya. Evet. Ben orayı nasıl yapacağım? Bir hiç bir, bir fikrim yok. Ee, şöyle olur aslında, bir dakika. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Ben şuraya şunun üstüne çıkıp şuraya atlasam sonra gelip o merdivenin yanına çıkabilirim. Evet.
Bir dakika. Ulan biz trenin üstünden geçecek oluyormuş zaten. Neyse. Hadi ya, çıkmaya deneyelim şimdi. İnşallah olur. Ama şu üstteki şey var ya. Bu trenin üstündeki şey. Ondan olmuyor işte. Lan orada oraya bir bilgi şeyi düştü. Bilgi bir şeye düştü. Aldım. Alamadım. Al. Platform üzerinde yürü, yürürken bir klonu tut. Kolunu he platform üzerinde yürürken bir kolumu mu? Tamam, bir bir kolumu tuttum. Platform. Böyle bir kolumu tutarak yürüyorum. Her zaman böyle yapıyorum. Neyse. Yapayım var dediydim. Ee, platform dediği dedi. Bunu da anlamadım. Hadi. Dururken de indireceğim herhalde, evet. Çık. Gel şöyle. Şuradan çıkabilir miyim? Onu merak ettim. Ana! Oluyor lan. Oldu. Bir dakika. Oldu oldu. Dur bir dakika. Lan nereye düştüm? Ay. Garip yerlere düştüm. Hadi. Buraya da geçerim ben. Geçerim lan buraya. Hadi bakayım. Bakayım. Hop. Hop.
Lan çıkamadım. Hiç çıkamadım. Şöyle yaparsam lan yine olmadı. Şu yosun gibi daldan çıksam. Dur lan oluyordu. O yosun gibi tutununca. Hop. Evet, iki elimle de tutundum. Olmuyor. Hiçbir işe yaramıyor. Nasıl yapacağım da bilmiyorum. Bunun üstüne bir şekilde çıkmam gerekiyor. Nasıl çıkacağım? Dur şunu deneyeyim. Çok zor. Acaba şuraya çıkarsam ne olur? Oraya çıkamam da. Hani şu üstte. Buranın üstünde. Oraya çıkıp da. Ben buraya çıksam. Şunu şu şuraya üstte çıkarabilirsem. Trambolin üstüne. Hadi. Ah, olmadı. Hadi bakayım. Getir. Ya da şuraya taş. Şu trenin üstünden yapabilir miyim ki? İlk başa döndüm. Şimdi trenin üstünden çıkmayı dedik. Hadi. Yapsana lan. Ne yapıyorsun? Sen yap, yapabilirsin. Yapabiliriz. Yapabiliriz biz. Yapabiliriz. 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 Takabiliriz. Takabiliriz. Taka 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 takabiliriz. Takabiliriz. Çok iyi takabiliriz. Taka. Taka. Ben bir şey takmıyordum. Tırmanıyordum. Hani ben, onu, ben çıkamıyorum. Şunu feneri şunu alın. Feneri şunu alın. Feneri alın lan şu feneri. Alın. Alın. Çık. Çıkarın. Çıkarın. Çıkarın şu feneri. Burada bende başka kimse yok. O yüzden ben çıkarmam gerekiyor. Hadi. Gelin buraya. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Çıkar. Çıkarın. Çıkarın. Bir dakika.
Olmadı. Şöyle alttan alttaki taşı alıp oraya vursam. Zıpla, zıplasana bir. Heh, tamam. Oraya vuracağım şimdi. Vur, vur lan, vur lan şuraya, vur lan. Kendime vuruyorum. Şöyle hiçbir şey olmuyor bak şimdi. Ama benden olacak. Bana ne ya, şuradan yandan giderim, geçerim. Olmadı. Yine olmadı. Önden mi geçmem gerekiyor? O zaman da fenere elim takılıyor. Tamam şöyle yap. Lan. Lan yanma. Şöyle yaptığında olmadı. Şöyle şöyle yanından tam şöyle ortasından tutamadım. Şimdi tuttum. Gel lan buraya. Çık lan artık oradan. Niye taktınız lan bunu buraya? O insanlar çıkamasın diye mi? Çöp çöp tren. Sesim de öyle çıkmıyor zaten. Büyük büyük diye çıkıyor. Ah. Ah, düştüm. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer bu sefer yapacağım. Hadi. Hadi. Olacak. Olacak. Bu trenle çıkacağım. Üstüne. Tam üstüne çıkabilir miyim ki? Çıkacağım. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Çıktım. Ama düşme. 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 Heh. Düşme. Düşme. Ya ben düşüyorum. Bunu insanlar nasıl geçiyor? Bunu insanlar nasıl geçiyor oğlum? Ama anlamıyorum. Ben bu bölümü atlasam mı ki lan? Anneme niye dön? Şaka yaptım. Anne anne. Ben bunu atlarım vallahi ya. Arkadaşlar. Taşıma. Arkadaşlar. Şimdi. Taşıma olduğuna göre ben bunu taşımayacağım. Aşağıya atacağım.
Mesela seviyemiz taşıma olduğuna göre bu da çok güzel troll yapabiliriz. Ama ben kendim de değilim. Şimdi hemen sakince troll yapacağım. Troll. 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 Hobi. Troll. Hobi. Troll. Hobi. Oldu. Oluyor. Oldu da olacak. Hadi. Olacak. Olacak. Oh. Olacak. Olacak. Oh. Ay. Human Fall Flat. Flat human. Flat human. Flat human. For Ha, burası böyle açılıyor muymuş? Bir dakika. Hiç donlanmıyorum ki. O zaman öyle açılıyorsa. Direkt koyarım ben bunu. Çok kolaymış. Acaba burada ne var? Burada da mı aynı? Yok. He bak burada tam troll işi arkadaşlar. Burada tam troll işi. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. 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 Şöyle hemen. Şöyle koydum. Senin üstüne çıkacağım ama. Yandan geldim. Yok lan sen oradan düşersin. Gel şuraya. Heh. Tam hizadasın. Şimdi. E, ben, ben çıkamadım. Çünkü ben tam hizada değilim. Ah lan düştüm. Düştüm. Şuraya. Oğlum ne oluyor? Yine Human Fall Flat'te kalp falan yok böyle hani. Düşünce şey olmuyor. Mario gibi kalbimiz azalmıyor. Sonra oyunun ilk başından başlamıyoruz. E, e. Yine ha, ittim. Tekrar et. Ha, ittim. Gerçek hayatta da ayağımla başka bir yere itiyormuşum. Eh.
Gel. Oğlum gelsene. Heh. Çıktım. Süper. Süper. Şöyle biraz yan. Biraz şöyle. Biraz havaya. Biraz şöyle. Biraz. Tamam. İşte atladım. Ah, lan düşme, düşme. Hemen şu kutuyu.